Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eğitim Elisa'yla savaş oynuyoruz.
Arkadaşlar ben daha gelmedim.
Elisa bakın burada.
Ama o şu an benim mankenim ya, ben daha gelmedim.
Tamam Elisa, hemen ağlama, zaten ağlayacaksın birazdan. Alalım. Elisa yine aynısını alacağım. Seni yiyeceğim. Ay bir dakika, G on sekiz çok güzel oluyor bak. Yani tanki tam oldu tüfekli.
Bak şimdi ben aldım. Ama bu kamerası.
Ya yapmasana.
Bana ne?
Ne aldın? Göstersene ha. Aha, marketten çıkma süremiz.
Tamam.
Ya ondan bende de var.
Ne ama ben ne onu yeni aldım.
O güzeldi. Nükleer tarama.
Geliyorum ben. Markete çünkü daha ben mayın aldım.
Biz her şeyimizi aldık. Şu en iyi bomba bu arada siz. İçeri, içeri sız, içeri sız. Bakın şimdi buraya en iyi pusu yerini kuracağım.
Tamam. Ben marketten çıktım bu arada.
Tamam bak, çıkınca ve girince söyle. Mayın kuruyor ama şu an evet. Gözleyelim. Kamera hadi bakayım. Uç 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 uç. Uf, belli oldun Elisa. Şöyle ki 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 ki. Kendini buzladı. Gördüm. Bakın bakın bakın.
Hayır. Yanımda mayın var ya.
Lan!
West.
Nasıl? Yanındaki bu arada ben mayını patlatmaya çalıştım.
Tabletimin şarjı bitti. Abi tabletimin şarjı bitti. O şu an benim mankenim bu arada.
Tamam geç.
O ben miyim?
Evet sensin.
Ama o benim mankenim, beni öldü.
Elisa, ben arkadaşlar bu arada daha Elisa acıyorum şu an. Bak birazdan bununla böyle pot tuzakların işini bitireceğim.
Ona değil. Hop. Bak bak bir de bana mayın koymuş. Oğlum bize mayın işlemez işlemez. Neredesin? Aa. Aa.
Tamam ko. O zaman bana da mayın işlemez.
Şunu şöyle bak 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 bak.
Ne ne.
Bakın bak.
Çünkü ben daha gelmedim ama ya. Acı bana. Acı ya. Sen oyunda sen teksin. Ben
Hayır abi şu an sen varsın.
ama şu an benim ben
Değil mi arkadaşlar? Bakın Elisa'nın şu an mankeni. Çıkma şansı var mı?
çok gerçekçi.
Var mıymış? Yokmuş. Hadi bakayım. Ugashi bize bitti dayım.
Allah bir şey çıkabilir.
Bakın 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 taramaya bakın. Bir de duyayım.
Ya ben daha girmedim ya.
Oğlum yanlışlıkla kendi tuzağımı kırdım ya. Ana Elisa ölmüş. <laughs>
Ölmüş mü?
Şimdi arkadaş biz yeni bir oda kuralım. Değil mi arkadaşlar? Şöyle çıkalım şuradan şöyle. Heh, evet şimdi Elisa girdi hemen.
Ne bekle ya? Ben şu an buradayım ya.
Tamam.
Ya ne oldu?
Tamam ya bekle geliyor.
Alo.
Ya tamam bekle geliyor.
Abi sarıya basıyorum.
Bas. Neden sarıya bastın? Evet arkadaşlar bu arada videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz, bir sonraki videomuz bir daha Free Fire olacak.